Subliminal mesaj diye bir şey duydunuz mu? İşte bir yerlerde gizli mesajlarla bizi etkiliyorlar. Yani burada biz bizeyiz, yabancı yok aramızda. Bu gerçekten böyle oluyor diyenlerin ellerini görebilir miyim? Kesin var abi bu subliminal mesajı. 1, 2, 3. Ben de evet düşünüyorum. Mesela o şeyi bir subliminal mesajlı hipnozlu şeyimizi bir alabilir miyiz? O Dalmaçya köpekli olan. Şimdi böyle çok iddialar var. Yani ekrana biz bir şey seyretmek için bakıyoruz ama bu arada ekrandan bir şeyler geçiyor. Biz farkında olmadan bilinçaltımıza bir takım mesajlar geliyor. Bunların en meşhuru 1900 galiba 50'lerde 60'larda bir sinema salonu sahibi dedi ki ben 25 kare, işte saniyede 25 kare oynatılıyor filmler. 26. kareye dedi bir tane işte meşrubat reklamı ve şey koydum dedi. Bu arada saniyenin 25'te birinde geçen bir mesajdan bahsediyoruz. İşte Cipsi'nin meşrubat için falan diye böyle bir şey koymuş. Ve diyor işte satışlarımız diyor, o meşrubat satışımız %25-30 arttı gibi bir şey söylüyor. Amerika ve dünya ayağa kalkıyor. Allah 26. kare falan diyor komplo teorileri. Herkes filmlerde şey diyor. Fight Club'da falan da vardı, görmüşsünüzdür. Böyle araya bir şeyler ilave edince saniyenin 26'sında birinde görülen bir şeyin bizi etkileyeceğini düşünüyoruz. Ve arkadaş basit bir soru sorabiliriz. Ya o sırada göz kırpıyorsam ne olacak? Göz kırpma arkadaşlar 3'te 1 saniye sürüyor en hızlısı. 3'te 1 saniye. Ve birçok yapılan araştırma 26. karenin etkisinin sıfır olduğunu gösterdi. Yani biz bunlarla hocam mesela şu aşağıdaki resme benzer şeyler görmüşsünüzdür. 1001 Dalmaçyalı çizgi filminde gösterilen şeyi görüyor musunuz ekranda? Bir örnek. İşte Nazi gamalı haç işaretini köpeğin üzerine işlemişler gibi. Ya da işte bulutlara çeşitli mesajlar, işte cinsellikle ilgili gönderme ya da imajlar konuyor falan diye bir şeyler var. Şimdi defaatle bunlar test ediliyor. Bu arada bu görsellerin, internette gördüğünüz görsellerin çoğunun sonradan oynanmış görseller olduğunu öncelikle ilave etmem lazım. Orijinal çizgi filmlerin çoğunda bu sahneler yok. İşte o Aslan Kral'la bilmem nerede bir sürü şeyler geziyor ortalıkta. Orijinaline bakın, o sahneler zaten. Velev ki olsa biz böyle şeyleri üretip denekler üzerine deneyebiliyoruz. Arkadaşlar %90 kimsenin haberi olmuyor. Bu konularla ilgili yaptığınız testlerde hiçbir algı işareti yok. Ve bu kadar masraf edip de koca çizgi filme bunu yerleştireceksin. Ancak %1'inde etki göreceksin ya da görmeyeceksin. Hiç kimse bu kadar verimsiz bir şeyde yatırım yapmaz. Hep şöyle oluyor işte. Siz böyle kendi çapanızda gayret ederken biri çıkıp diyor ki oğlum diyor veriyorlar diyor atmosferden diyor elektromanyetiği diyor. Şimdi böyle bir enteresan durum var. Yani senin elini ayağını düşürecek. Ya devasa bir şey var sen beş para etmezsin falan mesajları verecek devamlı bir kontrol var. Müsaadenizle önce size şu elektromanyetik kontrol gibi ya da ne bileyim işte beyin uzaktan beyin yönlendirme gibi, hipnozla ilaçla falan gibi hikayelerin bir aslından en azından bilimsel olarak bilinenden bahsedeyim. Bir, Cebinizde taşıdığınız elektronik cihazlar, o cep telefonu dediğimiz şeyler. <laughs> Bu arada hala niye onlara telefon diyorsak, en son işi telefonluk yani. Onun dışında her şeyi yapıyor ama o cihazlar çok ciddi elektromanyetik dalga, Bluetooth sinyalleri, işte bu kablosuz bilmem ne sinyalleri yayıyor. Şu anda arkadaşlar her birimiz bir dalgalar okyanusunun içindeyiz. Kozmik radyo dalgalarından işte insan yapımı trilyonlarca dalga hepsi burada. Görmüyoruz, hissetmiyoruz. Neden? Bedenimiz bunlarla pek etkileşime geçmiyor. Bunlar bizim bedenimize göre olan dalgalar değil. Elektromanyetik dalga dediğimiz şey de o koskoca elektromanyetik spektrumun, yani içinde bizim gördüğümüz ışığın da olduğu spektrumun belli bir bölümü. Elektromanyetik dalgaların bir kısmıyla evde yemek ısıtıyorsunuz. Dikkat ettiniz mi? Mikrodalga dediğimiz kızılötesi ışınlar su moleküllerini etkiledikleri için mesela elinizi sokarsanız hoş bir şey olmaz oraya. O yüzden onlar korumalıdır. O değişiklik yaratıyor. Mesela pişme etkisi yaratıyor dokuda. Çok yüksek oranda ya da yoğunlukta verirseniz. Ama mesela Bluetooth sinyali, işte Türkçe'ye mavi diş <laughs> sinyali diye iyi ki çevirmemişler. Bluetooth onun adı. Bu sinyalin vücudumuzdan transparan olarak geçtiğini biliyoruz. Vücudumuzda etkileşime girmiyor. Kablosuz sinyalleri hakeza. Manyetik alanlar ise evinin yakınında yaşadığı yerde böyle yüksek gerilim hattı ya da elektrik kablosu olan var mı? Eğer varsa bir gün bir manyetik alan ölçerle oraya gidin. Nasıl bir manyetik alan içinde yaşadığınızı görün. Dünya şu anda bir kere zaten yer küre manyetik bir yapı. Bir sürü manyetik alan yoğunluğu içinde yaşıyoruz. Artı onun içinde insan yapımı elektrik iletim hatlarından kaynaklanan, liseden hatırlayacaksınız, elektrik geçen her sistemde bir manyetik alan oluşuyordu. Sağ el kuralı falan. O manyetik alanların içinde yaşıyoruz. Elektromanyetik alanların da çok küçük bir kısmı, bu elektrikle alakalı alanların çok küçük bir kısmı çok yüksek yoğunlukta biyolojik dokuya bir etki yapabiliyor. Mesela manyetik rezonans görüntüleme tekniği diye bir teknik var. Bu teknikte öyle bir manyetik alan veriyorlar ki yer kürenin manyetik alanının on binlerce katı fazla. Bu kadar bir şeyin içine giriyorsunuz. Çektiren var mı MR? Aydınlanma geçirdiniz mi MR'dan çıktıktan sonra bir şey oldu mu? Etki etmiyor vücudunuza. Zaten çok kısa bir süre içerisinde veriyor ve vücudumuzda sadece hemoglobin molekülü, işte bilmem ne kristal moleküllerinin ufak tefek özelliklerini etkileyecek kadar bir etkisi var. Yani elektromanyetik diyen birine abi hangi elektromanyetik diye bir sormak <laughs> lazım birincisi. İki, elektromanyetik magnetic warfare diye bir şey var. Yani elektromanyetik savaş. Böyle bir laf geziyor internette. Tek yapabildikleri şu arkadaşlar. Yoğun çanaklarla yoğunlaştırıp yönlendirdikleri elektromanyetik sinyallerle bir tabur askerin kafasını karıştırabiliyorsunuz. Gerçekten yoğun elektromanyetik sinyal insanın karar mekanizmasını bozuyor. Yüksek gerilim elektrik hatlarının altında yaşayan insanlarda da bazen böyle bir durum gözüküyor. Zira bu kadar yoğun uyguladığınızda bir etki yapıyor. Fakat insan öyle bir varlık ki her birimizden bahsediyorum. İsminiz neydi?
Yiğit'in beynine ben gireyim de bugün Yiğit'in falanca marka dondurma yemesini sağlayan gibi bir mekanizmayı çok şükür bulmak mümkün değil. Bir kere Yiğit'in beyni kimseye benzemediği gibi, herkesten farklı olduğu gibi detayda her anda değişiyor. Yani dün öyle, bugün böyle. Dolayısıyla ona çok fazla bir şey yapamıyoruz. Ama hayvanlarda bir şey yapıyoruz. Mesela tabii 1990'lı yıllarda farelerde bir düzenek, bir benzerini ben de yapmıştım. Çok eğlenceli. Hayvanın beynine bir tane elektrik kablosu indiriyorsunuz minik bir ameliyatla. Hayvanın o elektrik kablosunun ucu ödül bölgesine gidiyor. Tamam mı? Beyindeki o dopamin var ya, oraya gidiyor. Şimdi hayvan da bu arada bıyıkları oynuyor. Bunlar böyle sürekli bıyıklarıyla ortalığı kolaçan eder ya. Sağdaki bıyığı oynadığında siz hayvanın ödül bölgesine elektrik verirseniz hayvan sağa dönüyor. Bak sadece tek yapmanız gereken hangi bıyık sallanıyor onu bilin. O bıyık sallandığında düğmeye basarsınız, hayvan sallanan bıyığın tarafına duruyor. Niye? Bu tarafta ödül var diye kodluyor. Ve böylece uzaktan kumandalı fare yapabiliyorsunuz. Tabii 1980'li yıllarda yaptılar bunu. Nedir? Bizim şeydeki, sosyal medyadaki durumun aynısı. Buraya baktım, ödül geldi, oh, daha çok buraya gideyim falan. Fare, bunu mesela bunu kurtarmalarda falan kullanmak üzere böyle uzaktan kumanda fareler yapmayı denediler. Işıkla yapıyorlar bunu. Hayvanın hücrelerine ışık verdiğinizde tepki veren bir protein yerleştirme imkanımız var artık. Bu hücreleri hayvanın gene ödül merkezine veriyorlar. Bir de böyle hayvanın tepesine bir tane top asıyorlar burada. Böyle önünde sallanan bir top. Siz dışarıdan ışığı yaktığınızda, beyne ışık verdiğinizde hayvan o topu gördüğü anda, yani o top ne taraftaysa o tarafta ödül olduğunu zannediyor. Ve burnunun ucundaki top nereye dönerse, böyle dönen bir top o. Hayvan sağa gidiyor, sola gidiyor bilmem ne. Ve işte böyle labirentlerde yürütüyorlar, çeşitli hedefler yaptırıyorlar ve çok ilginç. Yolda hayvanın yolunun üzerine çok cazip bir dişi, yem, oyuncak, engebe, engel bir sürü şey koyuyorlar. Arkadaş engel tanımıyor. Hiçbir şey onu yolundan çeldiremiyor. Nasıl motive? O böyle topa doğru zıngır zıngır gidecek. Mesela bakın bu kimyasal olarak ve elektriksel olarak ve biyolojik, anatomik olarak çok sofistike bir sürü işlem yapmanızı gerektiren bir kontrol. MK Ultra gibi yöntemlerde bunu da denemişler. İnsanları beyin ameliyatlarında açıp bir şeyler takıp bir şeyler yapıyorlar ama bu kadar masraf Yiğit için, Yiğit San için girerler mi bilmiyorum. Yani sen bir dondurma alacaksın diye. Değil mi? Yani daha ucuz bir şey bulmaları lazım. Bir kere arkadaşlar enseyi karartmayın. Elektromanyetik ya da nöronal bilmem ne kontrol sistemleri bize o kadar şey yapmıyor. Ama 7 numaralı şeklimizde transkraniyal manyetik uyarım diye bir şey duydunuz mu mesela? İsmi çok havalı bu arada. TMS diye geçiyor. Psikiyatri kliniklerinde uygulanıyor. Transkraniyal manyetik uyarımın Türkçesi şu. Transkraniyal, kraniyum kafanızın üstündeki kafatası kemiği. Trans oradan geçen demek. Transkraniyal kafatasını geçen. Manyetik tanıyorsunuz. Uyarım da beyni uyarmakta ya da durdurmakta kullanılıyor. Böyle bir tane ütü gibi bir şeyi tutuyorlar kafaya. Hiçbir şey gelmiyor dışarıdan, bir şey de gözükmüyor ama manyetik alanı bir basıyorlar. Altındaki beyin dokusu bir şekilde buna cevap veriyor. Niye? Her manyetik alan bir elektrik akımı oluşturur. Beyin de elektrikle çalıştığı için siz güçlü bir manyetik alanı vererek mesela beynin İşte depresyonda fazla çalışan bir yerini durdurdunuz mu ya da az çalışan bir yeri coşturdunuz mu o kişiye iyi gelebiliyor. Ama bunu yapmak için kişiyi böyle bir sisteme oturtturacaksın, değil mi? Kafaya bir harita şeyi koyacaksın, ona özel yerini bulacaksın, ön ölçümler yapacaksın, bilmem ne, tonla tantana. Korkmayın, size burada kimse TMS yapmaz. Ama klinikte çok faydalı, yani çalışan bir şey. Yarın bir gün çok güzel bir teknoloji gelişir de size uzaydan, uydudan diye bir şey atarlar da böyle hani yapacak olurlarsa ona göre başlık da satarlar zaten, hiç merak etmeyin. Miğferi giyersiniz, hiçbir şey olmaz. Yani bu tip teknikler var diye böyle diyorlar ki hocam orada yapıyorlar, nasıl kontrol etmiyorlar işte falan diye. O kadar zannettiğimiz kadar kolay bir şey değil. Şu hanımefendiye TMS yapmak için hiç yoksa 15-20 dakika bu hanımefendinin elektrik eşiğini tespit ön çalışması lazım. Yoksa çalışmıyor yaptığınız şey. O kişiye özel uygulamak için o kişinin durumunu öğrenmeniz lazım.